Kaza saat yedi sıralarında Selçuklu ilçesi Feritpaşa Mahallesi Ahmet Hilmi Nalçacı Caddesi üzerinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Tekin Özen idaresindeki araçla Süleyman Çelik idaresindeki otomobil Ahmet Hilmi Nalçacı Caddesi Sille Kavşağı'nda çarpıştı. Çarpışma şiddetliydi. Araçlardan biri elektrik direğine çarparak durabildi. O anlar mobese kameralarına an be an yansıdı. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler sürücü Tekin Özen'in sıkıştığı yerde hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yaralanan diğer sürücü Süleyman Çelik'le araçta bulunan Celalettin Önal hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.